T T net kullanıcıları için güvenli internet seçeneğini devre dışı bırakmayı göstereceğim arkadaşlar sizlere. Öncelikle T T Net'in ana sayfasına gidiyoruz. Hemen yukarıda online işlemlere tıklıyoruz. Online işlem merkezimiz açılıyor. Ee, burada eğer daha önceden üyeliğiniz varsa o üyelik numaranızla giriş yapıyorsunuz ya da üyelik için lütfen tıklayın butonuna tıklayarak bir üyelik alıp giriş yapıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi online işlem merkezimize kendi kullanıcı adımızla girdik. Ee, burada güvenli internet işlemlerinin üstüne geldiğimizde güvenli internet kullanıcı işlemlerim açılıyor. Onun altında hemen profil düzenlemeye tıklıyoruz. Profil düzenleme sayfamız geldi. Burada gördüğünüz gibi benim güvenli internet hizmetim devre dışı. Daha önceden bırakmıştım. Buradan güvenli internet profil seçiminden çocuk profili, aile profili ve güvenli interneti devre dışı bırak gibi seçenekler var. Buradan hangisini arzu ediyorsanız seçip onaylıyorum butonuna tıklamanız yeterli. Onayladıktan sonra mümkünse bütün Explorer internet tarayıcılarını kapatın. E, muhtemelen bir iki dakika içerisinde güvenli internet hizmetiniz devre dışı kalmış olacaktır.